İnanıyorsan, sen Müslümansan, sen bil ki Allah sana şer yapmaz. Allah sana şer yapmaz. Hak şerleri hayr eyler. Zannetme ki gayr eyler. Arif anı seyreyler. Arif, Allah'ın hikmetini bilen onu öyle görür. Öbürü bela görür. Öbürü rahmetini de görür. Görelim Mevla neyler? Neylerse güzel eyler. Vallahi güzel etmiş. Billahi güzel etmiş. Tallahi güzel etmiş. Görelim Mevla netmiş, netmişse güzel etmiş. Sakın deme bu neden böyle. Yerincedir ol öyle. Tefviz umur eyle. Görelim Mevla neyler. Neylerse güzel eyler. Kardeşim, sakın deme bu neden böyle. Bak İbn Mesud ne dedi? Keşke bu böyle olmasaydı diyeceğime gökten düşseydim. Sakın deme bu neden böyle.